Muhammed ve Ali Muhammed aleyhisselamların da iyi ve kötü insanları tanımlamak için boynuz kelimesini kullandığını görüyoruz.
Evil, him and his house, used the word horn to describe good people and bad narration.
Sonra bir rivayette Ayşe'nin evine doğru işaret ediyor.
He's pointing towards the house of Aisha. From here,
Buradan, yani Ayşe'nin evinden şeytanın boynuzunun çıkacağını söylüyor.
meaning the house of Aisha, will emerge the...
Peki Ayşe'nin evinden ne çıktı?
What came out of the house of Aisha? Came out of the house of Aisha, came Aisha, came out of the house of Aisha, came Talha.
Ayşe'nin evinden çıkan Ayşe'dir. Ayşe'nin evinden çıkan Talha'dır. Bazı rivayetlerde peygamberin vefatından sonra İmam Ali aleyhisselam ile Cemel Savaşı'nda savaşmak üzere Talha ile birlikte yola çıkabilmek için yasaklanmasına rağmen Ayşe'nin onunla bir akit yaparak nikahlandığı anlatılır.
She ended up marrying him in a contract after the death of the Prophet, even though she was forbidden to do so, in order that she may go out and travel with Talha to go fight Imam Ali alayhi salam in the Battle of the Camel.
Yani Ayşe'nin evinden Talha çıktı.
Aisha came Aisha, came Talha, and also came this great fitna that involved all of these people that accompanied the woman that was the rider.
Devenin binicisi olan kadına eşlik eden tüm bu insanları içeren bu büyük fitne de çıktı. Ve o Ayşe'ydi.
Here we have in this narration of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam to clearly describe a people, or a person that comes out.
Muhammed sallallahu aleyhi ve alihin bu rivayetinde boynuz, o evden çıkan bir halkı veya bir kişiyi açıkça tanımlamak için kullanılmıştır.
And the horn is used to describe a bad person.
Yani burada boynuz kötü bir insanı tanımlamak için kullanılmıştır.